Selam. Şimdi 2007 sorusunu çözüyorum. Toplam fark formülü olduğu böyle 40 kilometre öteden belli bir soru. Hani her şey istediğiniz gibi. Yukarıya bakıyorum. Sin, cos, cos, sin var. Direkt aklıma şu geldi. Kosinüs A çarpı sinüs B. Sin A artı B direkt sin A ile yazdım. Sin A'yı buraya yazdığım için cos A buraya kalıyor ikinci kısma. Cos B. Burada sin A olduğu için cos B. Yani sin cos, cos sin ezberlemesi kolay. Direkt birebir aynısı olduğunu görürsünüz yukarının şu formülü. Direkt birebir aynısı. Aslında yukarısı neymiş o zaman? Sin 10 artı 40'mış. 10 derecelik açı, 40 derecelik açı. Aslında şurası. Direkt böyle. Bu neye geliyor? Bu da net gözüküyor. Kosinüsün toplam fark formülü ama aradaki işaret artı. Kosinüsün toplam farkında şöyle bir şey vardı. Kosinüsün toplam farkı şey diye geçiyordu. Kos kos sin sin diyeydi. Burada sin kos kos sin. Sinüs kos A'yı yazdığıma göre sin A kaldı. Kos B yazdığıma göre sin B kaldı geriye. Bakın şuradaki işaretler birbirinin tersi oluyordu. O yüzden dikkatinizi çekmek istedim. Buradaki artı ama şu araya eksi yazacağım. İşte burada kosinüs 50 ile 10'un buradaki açıların 50 ile 10'un farkı olacak bu sefer. 50 eksi 10. Bu ne? Sin 50 bölü cos 40. Kosinüsle sinüsün birbirinin tümler olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Bunun ikisi birbirinin aynısı. İşte diyelim ki yukarısı sin 50 kalsın. Bu cos 40 dediğim aslında sin 50 gene. Cevabım 1.